Ne yaşanmıştı? Şöyle bir özetleyeyim size. Demet Akalın demiştik. Demet Akalın'ın yedi yaşındaki kızı Hira çevrim içi işlediği dersin arasında giriyor uygulamaya ve bir TikTok fenomenine hediye altında annesinin kredi kartından tam yedi bin lira gönderiyor. Tabii yedi bin liralık bir meblağ büyük olunca bir mesaj geliyor. Annesi de bu ödemenin gerçekleştiğini görünce de dolandırıldığı, kandırıldığı iddiasında bulunuyor. Bunun gibi pek çok şikayet var TikTok üzerinden yapılan bu hediye tuzaklarına ilişkin. Peki Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Tunay Kamer bu konuya ne diyor, ne düşünüyor? Hemen dönelim kendisine. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar Kahraman Bey.
Ya gördüğümüz kadarıyla bir güvenlik açığı herhalde burada söz konusu. Çünkü yedi yaşındaki bir çocuk dahi e, annesinin kredi kartını kullanarak e, yedi bin liralık e, hediye gönderebiliyor bir TikTok fenomenine. E, ne dersiniz? Nasıl e, yaşanıyor bu güvenlik açığı, nereden kaynaklanıyor?
Şimdi aslında e, konu tam olarak burada güvenlik açığından ziyade, güvenlik açığı deyince aslında burada kişisel bilgilerin, konumunuzun, e, size ait belli görüntülerin e, ya da e, eğer tanımladıysanız kredi kartı bilgilerinizin başkasıyla paylaşılması söz konusu ama burada e, esas dikkat etmemiz gereken nokta kredi kartı bilgilerinin genelde e, günümüzde malum artık dijital alışverişler yoğun bir şekilde gerçekleştiği için e-ticaret dediğimiz uygulamalar, kredi kartını hemen tanımlıyoruz telefonumuza ve e, kolaylık sağlıyor alışveriş yaparken. Ama bu e, haberimizde de e, vurgulandığı üzere e, bir takım sıkıntıları beraberinde getiriyor. TikTok uygulamasından kısaca bahsedelim. Elbette biliniyordur ama e, yani salgın süreciyle birlikte sosyal medyayı daha yoğun bir şekilde kullanmaya başladık. Bu kapsamda baktığımızda aslında ülkemizde en çok indirilen, indirilen uygulamalar arasında yer alıyor TikTok. on beş saniyelik kısa videoların yüklendiği bir platform olarak değerlendirilebilir. Yani diğer sosyal medya platformlarındaki gibi arkadaşlık, takip özelliği, mesajlaşma gibi bir takım özellikler var. E dediğim gibi buradaki durum güvenlik açığı meselesi değil aslında bu haber.
Evet.
Güvenlik açığı çünkü dediğim gibi kişisel bilgiler, telefon numaranızın, konumunuzun bilgilerin paylaşılmasıyla alakalı. E, diğer taraftan baktığımızda TikTok'ta canlı yayın yapma özelliği var. Zaten olayın en önemli kısmı burası.
Burası.
Canlı yayın sırasında eğlencelik olarak başlayan bu uygulamalar canlı yayında para kazanmak için aslında hiç de olmayan, hatta milli ve manevi değerlerimizi maalesef ayaklar altına alınan davranışların açığa çıktığını gösteren bir uygulama. Ee, aslında diğer sosyal medya uygulamalarına baktığımızda da birçok, e, birçoğunda buna benzer para kazanma durumları söz konusu. Elbette bunlar var. Ee, TikTok'taki özellik şu Kahraman Bey, jeton diyebileceğimiz bir uygulaması var TikTok'un. Yani canlı yayın yapan bir kişiye siz sanal hediyeler gönderebiliyorsunuz eğer beğeniyorsanız. Bu masumane olarak görünen, işte hatta gül, öpücük, nazar boncuğu, çay, ayıcık, yat, spor araba, yüzük, para yağmuru gibi sanal hediyeler gönderebiliyorsunuz.
Ama bu sanal hediyelerin fiyatları biraz yüksek galiba.
Ama baktığınızda
Yani yedi bin liralık şimdi göndermek için ya çok mu alınmış yoksa fiyatları mı yüksek?
E, hediyeler çok büyük, e, yani bir e, jeton uygulaması bir jetondan başlıyor, on bin jetona kadar gidebiliyor.
Gidiyor.
Dolar üzerinden değerlendirdiğinizi düşünürseniz, e, yani yüz jeton yaklaşık bir dolar değerinde, on bin jetona kadar gönderdiğinizi düşünürseniz hayli yüksek bir rakamlar tabii ki oluşturuyor bu.
Bir meblağ oluyor.
E, yalnız burada şöyle bir durum söz konusu, yani e, yani örnek üzerinden gitmek istiyorum ama isim kullanmamaya özellikle dikkat edeceğim. Ee, yani e, çocuğun küçük yaşta olması ailelerin e, bu uygulamaya dikkat etmesini gerektiriyor. Yani elbette günümüzde artık e, dijital yerli olan e, çocuklarımız e, teknolojiye daha haşır neşirler. Belki belli uygulamaları daha çok sık kullanmak istiyorlar. Veya kendilerine ait bir takım kanalları var ama TikTok on üç yaş kısıtlamasını getiriyor.
Ha, onu soracaktım.
Yani e, veli iznine bağlı olarak.
Yani bir güvenli kullanım seçeneği var mı TikTok'ta?
Evet, aslında buraya değinebiliriz. Yani ailelerin bu konuda şunu yapabilir. Yani çocuklar eğer uygunsuz içeriklerle karşı karşıya kalmasını istemiyorsanız TikTok'un ayarlar sekmesinde dijital refah özelliği diye bir kısıtlı mod seçeneği var. Yani bu mutlaka veliler tarafından, ebeveynler tarafından kullanılır ve böylelikle belli içerikler filtrelenebilir. Yine aynı sekme altında ekran zaman yönetimi diye bir şey var. Ee, siz buna göre kısıtlama getirerek çocuğunuzun ne kadar saat o uygulamayı kullanmasını belirleyebiliyorsunuz. Yine gizlilik ayarlarında yer alan özel hesap sekmesi aktif hale getirilebilir. Veya mesaj gönderme ile ilgili bir takım kısıtlamalar getirilebilir, saate takipçileri yapılabilir.
Bu canlı yayında hediye göndermenin e, önüne geçme şansı var mı acaba?
Ee, yani aileler
Onu engellemek mümkün mü?
şöyle hediye göndermeniz için zaten sizin kendi hesabınıza e, mutlaka o jeton dediğimiz uygulamayı tanıtmanız lazım, yüklemeniz lazım. Bir seferde on bin e, jeton yükleme durumu var. Yani veya her uygulama için örneğin ben e, canlı yayında bir kişiye hediye göndermek istiyorum. Ona hediye göndermek için e, gönderdiğiniz takdirde size fiyatı görünüyor ve kredi kartı bilgilerinizi e, mutlaka istiyor. Eğer tanımlıysa otomatik ben göndermiş oluyor zaten herhangi bir kısıtlama.
Evet.
Bununla ilgili sanal kart uygulamasını mutlaka kullanmamız lazım. Yani e, tanıtmamız lazım. Eğer kolayımıza gidiyorsa sanal kart uygulaması mantıklı ama diğer açıdan baktığımızda e, burada güvenlik açısından ziyade birazcık e, ebeveynin rollerinin ön plana çıkması söz konusu. E, ben bu şekilde yorumluyorum.
Ebeveynler de herhalde, aileler de, anne babalar da tam olarak uygulamanın bu sizin anlattığınız e, özelliklerini bilmiyorlar galiba. Çünkü buna benzer e, başka şikayetlerle de karşılaşıldığını duyduk biz de.
Yani aslında e, parasal boyutu çok çok önemli. yedi bin lira az bir rakam değil elbette. Belki daha fazla olanlar olmuştur, gündeme gelmemiştir bilinçsiz bir şekilde kullanıldığından dolayı. Asıl burada vurgulanması gereken cinsellik, terör, terör örgütlerinin bu e, uygulamayı provoke etmesi veya kullanması kendi amaçları için e, bu boyutları da var.
Evet.
Veya e, küçük yaştaki çocuklar e, hediye ya da para kazanıyorum düşüncesiyle orada istenmeyen bir takım e, durumlara da maruz kalabiliyor. Yani canlı yayındaki bir kişi ben sana bu kadar hediye göndereceğim, işte şu durumları gerçekleştirir misin demesi dahi dediğim gibi milli ve manevi değerlerimizi e, ayaklar altına almasına sebep oluyor. Bununla ilgili birçok uygulama var değişik ülkelerde, kısıtlama veya TikTok'un Türkiye'de temsilcilik açmasını aslında bu anlamda e, gerekli bulanlardanım. E, en azından bu tür yaptırımlar e, veya cezalandırmalar çok büyük bir sektör düşündüğünüzde.
Evet.
Yani siz e, para kazandığınızı düşünüyorsunuz ama yüzde altmış veya altmış beşine yakını kesinti yaparak size ödüyor.
Evet.
Yani siz örneğin üç bin iki yüz liralık bir yat size hediye ediliyor düşünün. üç bin iki yüz liranın size e, bin üç yüz lirasını yaklaşık e, veriyorlar. Yani bin altı yüz lirasını bile vermiyorlar. Yarı yarıya değil, yarısından daha az bir miktarda alabiliyorsunuz. Ve biriktirmeniz lazım. Biriktirdikten sonra size bu tür ödemeler yapılıyor. Dediğim gibi on üç yaş uygulaması var.
Evet.
on sekiz yaş uygulamasında canlı yayın var. Ama maalesef yaşlarını küçülterek kendilerini tanıttıkları için e, yoğun bir şekilde e, yani on üç ile yirmi dört yaş arasında yüzde altmış yediye varan kullanıcı profili var TikTok'un. Yani küçük yaştaki çocuklar daha yoğun bir şekilde kullanıyor maalesef. Bu konuda ciddi adımlar atılması lazım.
Yani şimdi ben kendim, benim de çocuklarım var. Hani hiç e, bu tarz uygulamalara zaten çok sıcak biri değilim ama e, ailelere öneriniz ne olacak diye sorayım. Son sorum olsun bu da.
Ee, tekrar etmem gerekiyorsa az önce, yani uygulamayı eğer yüklemek istiyorsa çocuk, yani iyi niyetli bir şekilde kullanılabilir. Yani eğitim içerikleri kullanan Hindistan gibi belli ülkeler de var. Daha sonra pornografik olduğu için kaldırttırdı ama e, yani çocukların uygunsuz kullanmasını istemiyorsanız ayarlar sekmesinde dijital refah özelliği var. Burada kısıtlı mod getirebiliyorsunuz ve belli içerikler en azından olsa da filtreleniyor.
Evet.
Yine aynı sekme altında ekran zaman yönetimi var. Çünkü e, malum bu salgın süreciyle birlikte sosyal medyayı daha yoğun bir şekilde kullanmaya başladık. Ortalamamız iki saat yirmi beş dakikayı geçti. E, bu uygulamada iki saatten fazla kalınmamasının önüne geçilebiliyor. Diğer taraftan bilgilerinizin paylaşılmaması için özel hesap sekmesi yapılabilir. Herkese mesaj göndermeme durumu söz konusu. Bir de zaten bin kişi e, takipçi almadığınız takdirde canlı yayın yapmasına izin vermiyor. E, bunun için işte hiç hoş olmayan şeyleri, e, videoları çekerek takipçi arttırma eğilimi içerisinde giriyor maalesef gençler.
Evet. Evet. Bu söylediklerinizi bir kere daha sormuş oldum çünkü önemli gerçekten uyarılar. Ee, bizi izleyenler için de e, önemli bir yayın olduğunu düşünüyorum ben de. Doçent Doktor Tunay Kamer, teşekkür ederiz katkılarınız için.